Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressamı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltı sofranızı lezzeti ve görseliyle süsleyecek harika incir reçelleri yapalım. İncir reçeli için malzemelerimiz iki kilogram incir, bir kilogram toz şeker, yarım çay bardağı su, bir yemek kaşığı limon suyu. Önce incirleri yıkayıp sap kısımlarını bıçakla keselim. Ardından tencerenin içine bir kat incir, bir kat şeker olarak koyalım. Hazırladıktan sonra suyunu bırakması için beş altı saat veya bir gece kadar bekletelim. Tencereyi ocağa alalım, yarım çay bardağı su ilave edelim. Şeker eriyene kadar orta ateşte tutalım, hafifçe kaşıkla karıştıralım. Üzerine limonu ilave edelim. Şeker eriyip iki taşım daha kaynadıktan sonra ocaktan alalım. İncirleri tepsiye boşaltalım, balkonda güneş gören yere koyalım. Ben reçelimi Bucak'ın melli incirinden yaptım. Bu incir gerçekten lezzetli. Benim incirlerim iki günde oldu. Arada bir incirlerin renk alması için ters çevirelim. Reçelin suyu kıvamını alıp incirler renk alana kadar bekletelim.
Hem rengiyle hem de tadıyla gerçekten nefis oldu incir reçelimiz. Siz de mutlaka deneyin. Herkese afiyet olsun. Sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.